Şeffaf plaklarımızı bugün taktık. Nasıl takıp çıkarmamız gerektiğini öğreneceğiz. Öncelikle ilk öğrenmemiz gereken en önemli şey doğru takıp çıkartmak. Şeffaf plaklarımızın üzerinde üst ve alt çene belirtilmiştir. Burada siyah bir şekilde üst çenede U, alt çenede L harfi yazar. Plak numaralarımız da burada yazar. Biz bunu karıştırırsak buradan yazılanlara bakarak da hangi çene olduğunu ya da kaç numaralı plak olduğunu öğrenebiliriz. Takarken öncelikle üst plağımı elime aldım. Ön dişleri, ön dişlere tam denk getiriyorum. Ön dişleri denk getirip oturttuktan sonra bir sağ taraf, bir sol taraf üç hamlede bastırarak yerleştiriyorum. Plağın tamamen bütün dişlere, bütün yüzeylerde sımsıkı oturduğunu kontrol ediyorum. Plakla diş arasında hiçbir yerde boşluk kalmayacak şekilde oturttum. Alt çene de aynı şekilde önce ön dişlerimi yerleştiriyorum. Sonra bir sağ bir sol her tarafı oturttum ve her yerin sımsıkı bir şekilde oturmuş olduğunu kontrol ettim. Üç hamlede tık sesini duyana kadar yerleştiriyoruz. Çıkarırkense tam tersi olmalı. Önlerde ataşman olduğu için buralardan ya da ön dişlerden ya da yanak yüzeylerinden dokunmuyoruz plaklarımıza. Üst çenede azı dişlerinin, büyük azı dişlerinin damak tarafından tırnak takarak bir, iki ve üçüncü hamleyi de kaldırdığımız herhangi bir yerden tutup öne ve aşağı doğru çekerek plağı alıyoruz. Alt çenede ise yine büyük azı dişlerinin dil tarafından yine bir sağ, bir sol arka tarafları kaldırıyoruz ve kaldırdığımız herhangi bir yerden öne ve yukarı doğru çekerek çıkarıyoruz. Hangi taraf size daha kolay geliyorsa.